Görevler üzerine birçok işlem yapabiliriz. Zaman kaydı başlatmak, görevin durumunu değiştirmek, görev detaylarını değiştirmek, gönderi oluşturmak, aktivite kaydını silmek ve çok daha fazlasını görevin sayfasında yapabiliriz. Ancak bu tür işlemleri yapabilmek için yetkilerimiz ne olmalıdır? Yetkileri nasıl ayarlayabiliriz? Kim tarafından yetki verilir? Proje yöneticileri, proje üyesi ve üyesi olmayanlar için görevler üzerindeki faaliyetleri için yetkilendirme yapabilir. Bunun için projenin ayarlar sayfasından detaylar sekmesine gelelim. Proje izinleri başlığında görevler için proje üyeleri ve üye olmayanları için yetkileri ayarlayabiliriz. Yetki kısıtları sırasıyla hiçbiri, sadece görüntüle, oluştur ve katkıda bulun, oluştur ve düzenle ve oluştur, düzenle ve sildir. Burayı düzenleyerek yetkileri genişletebilir ya da daraltabiliriz. Hangi işlem için minimum hangi yetkiye sahip olunması gerektiğini gösteren bir tabloyu sizler için hazırladık. Bunu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Görevler üzerindeki yetkiler için istisnalar olduğunu ise unutmamalıyız. Bir kullanıcı ilgili projede yeterli yetkiye sahip olmasa bile kendisine atanan veya kendisinin oluşturduğu görevleri görebilir, bu görevlerde gönderi oluşturabilir, görev durumunu ve ilerlemesini güncelleyebilir, dosya yükleyebilir. Kendi oluşturduğu görevi arşivleyebilir, düzenleyebilir ve silebilir. Kendi oluşturduğu görev gönderisini silebilir. Proje yöneticisi ise tüm yetkilere sahiptir. Eğer proje gizli proje olarak oluşturulduysa proje üyesi olmayanlar hiçbir veriye ulaşamaz. Hatta proje adını dahi proje listesinde göremez.